Bir süreliğine arka plan değişecek, o kadar. Dedim ki Şut ve Gol dergisi alırken yanında da bir tane bir şey daha alayım. Bunun açılımı kısa sürer dedim. Star Wars şeyi aldım, 5 liraydı, indirime girmiş. Şunu açalım. Star Wars Micro Machines ne çıkacak? Şöyle bir şey. Evet, küçücük bir şey çıktı. Bu 5 lira eder mi onu da bilmiyorum. Mini minnacık bir şey, hatta kıyaslamak için şuradan bir tane kart alıyorum. Şöyle mini minnacık bir şey. Evet, içinden sadece bu çıkıyormuş. Hiç bir şey çıkmadı başka. Yani bu da çok kısa, çok az uzattı zaten videoyu, bir işe yaramadı. Neyse, şunu açalım. Şut ve Gol dergisi. İlk defa kırmızı yapmışlar. Fiyatı ise 14.90. Dergi var. Bir adet Euro 2020 paketi ve iki adet şöyle Abatons paketi var. Şu öncelikle şunları merak ediyorum. Bir açalım. Ne çıkıyor içinden? Aa, sticker da çıkıyormuş iki tane. Şöyle. Evet, çıkan karakterlerin stickerları. Şöyle iki farklı karakter çıktı. Öbürünü de bir açalım. Neyse, şuradan böyle bir de böyle sticker'ımız var. Ve geri kalan şuradaymış. İki tane ne böyle çıktı. Bunlar güzel ama yani fiyatı maksimum ne kadar arttırır onu bilmiyorum yani. Şunu açalım. Şimdi Euro 2000. Bunun paketi biraz değişik ya. Böyle bir değişik bir şey var. Hadi inşallah 8 karttan fazla var gibi burada. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 kart varmış. Finlandiya'nın böyle bir kartı. Rodrigo Moreno, Donyell Malen ve Playoff Team North Macedonia ve teammate'leri de şöyle kısaca bir gösterelim. Bir şey çıkmadı bunların içinden. Ama şuna bir göz atalım kısaca.
İşte böyle sayfalar var. Messi, Toni Kroos, Marco Reus. Posterler var. Posterler hiçbir işe yaramıyor. Evet, böyle de biten bir dergi.